Ve mücadele başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Kevin Rodriguez. Ndiaye sıyrıldı rakibinden. Ndiaye kat etti. Ndiaye taşıyor topu, baktı kaleye. Ndiaye yerden vurdu. Kaleci başarılı, iki hamlede alıyor Muammer. İlk atak ev sahibi Demirspor'dan. Baskılı başladı ev sahibi takım. Sağ pas Akintola, tek top Samet ceza sahası içine sızdı. Samet sol ayağında istediği vuruşu yapamadı. İkinci hamle Muammer, korner. Sert vuruş Akintola'dan. Bunalttı rakibini Adana Demirspor maçın henüz başında. İçeriye çok iyi pas Onyekuru yaptı ayak içini. Kaleci Muammer. Henry Onyekuru. Kısa kullandı Gradel'den şık çalım. Sol ayağıyla içeri gönderdi. Kaleci Ertaç ikinci hamle. Boşta kalan top Ertaç'ta kalıyor. Ertaç aldı topu. Yardımcı hakemin uyarısı. Kale vuruşu kararı. Assombalonga buluştu. Geriye çıkardı. Belhanda baktı kaleye, Belhanda. Dışarı gidiyor top. Assombalonga nefis sıyrıldı rakibinden. Assombalonga ayakta kaldı. Sağ kanada oynuyor şimdi Akintola. Ceza alanında Akintola. Çevirdi içeri Akintola. Muammer dokundu. Çok kritik müdahale Muammer. Hemen arkasında Assombalonga var. Belhanda. Uzun oynadı Belhanda. Onyekuru koşuyor. Onyekuru sarktı. Onyekuru karşı karşıya. Onyekuru Muammer. Devleşti Muammer. 20 dakikada devleşiyor Muammer. Mutlak gol pozisyonu Henry Onyekuru. Muammer'i geçemedi. Güzel paslaşmalar. Svensson. Gökhan çekti topu, baktı kaleye. Gökhan İnler vurdu, çıkardı bunu da Muammer. Müthiş uzandı Muammer. Gökhan Ünler. Belhanda sakladı topu. Belhanda açı arıyor. Belhanda yerden vurdu, golü attı Belhanda. Younes Belhanda 2'de 2 yapıyor. Taklayı da atıyor. İlk haftada atmıştı. Bu haftada Muammer'i geçmeyi başarıyor Younes Belhanda. Adana Demirspor 41. dakikada 1-0 öne geçti. Belhanda faul, Isaac Coffey'nin faulü. Oyunu durduruyor maçın hakemi.
Belhanda. Sakladı topu Belhanda. Şimdi Akintola'nın koşu yoluna. Akintola sağ kenarda. Yapıyor ortayı. Onyekuru yükseldi. Onyekuru! Henry Onyekuru! 51. dakika fark 2'ye çıkıyor. Henry Onyekuru attı golü. 2-0 yapıyor Adana Demirspor. Geçtiğimiz hafta o da gol atmıştı. O da 2'de 2 yapıyor. Caner'den pas. İçeriye James önüne aldı. James karşı karşıya. James dokundu, dışarı gidiyor. James de gole yaklaşıyor Sivasspor. James önüne iyi aldı. Son bir gayretle dokundu ama top dışarı gitti. Nefis top Onyekuru'dan. Balotelli ceza sahası çapraz pozisyon. Balotelli kaleyi düşündü. Gol şansı, gol oldu. 3 oldu Akintola. Adana Demirspor 70. dakikada farkı 3'e çıkarıyor. Gol Akintola. Durum 3-0. Şimdi Kofi. Faul. Oyunu durdurdu maçın hakemi. Isaac Kofi. Stambouli kazandı baskıyla. Balotelli buluştu. Balotelli açı arıyor. Balotelli vurdu, dışarı gidiyor top. Mario Balotelli yine yokladı kaleyi. Yusuf'tan Balotelli'ye. Balotelli sokuluyor. Balotelli baktı kaleye. Balotelli dışarıya. Her şutunda biraz daha yaklaşıyor kaleye Balotelli. Orta geldi içeriye. James aldı önüne. James döndü vurdu. Kaleci başarılı. Gole izin vermiyor Ertaç. Ve maç bitiyor. 3 puanı 3 golle alıyor ev sahibi Adana Demirspor. Maçın sonucu Adana Demirspor 3, Demir Grup Sivasspor 0.